Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O gün her nefis her ne hayır işlemişse, ne kötülük yapmışsa onları önünde hazır bulur. Yaptığı kötülüklerle kendi arasında uzak bir mesafe bulunsun ister. Allah size asıl kendisinden çekinmenizi emreder. Şüphesiz ki Allah kullarını çok esirger. De ki, siz gerçekten Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve suçlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok esirgeyici ve bağışlayıcıdır. De ki, Allah'a ve peygambere itaat edin. Eğer aksine giderlerse şüphe yok ki Allah kafirleri sevmez. Gerçekten Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim soyunu ve İmran soyunu alemler üzerine seçkin kıldı. Bir zürriyet olarak birbirinden gelmişlerdir. Allah her şeyi işitendir, bilendir. İmran'ın karısı, Rabbim, karnımdakini tam hür olarak sana adadım. Benden kabul buyur. Şüphesiz sen işitensin, bilensin demişti. Onu doğurunca Allah onun ne doğurduğunu bilip dururken şöyle dedi, dedi. Rabbim, onu kız doğurdum. Erkek kız gibi değildir. Ona Meryem adını verdim. Onu ve soyunu kovulmuş şeytanın şerrinden sana ısmarlıyorum. Bunun üzerine Rabbi onu güzel bir şekilde kabul buyurdu ve onu güzel bir bitki gibi yetiştirdi ve Zekeriya'nın himayesine verdi. Zekeriyya ne zaman kızın bulunduğu mihraba girse onun yanında yeni bir yiyecek bulurdu. Meryem, bu sana nereden geldi deyince o da bu Allah katındandır derdi. Şüphesiz Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Sadakallahul azim.